Bazen alırken zevk alırız, bazen de gömleğimizi vererek zevk alırız. Hangisi daha üstündür bilmiyorum. Mesela aldın giydin, zevk alıyorsun. Birisine giydiriyorsun, ondan daha fazla zevk alıyorsun. Hangisi daha zevkli?
Giydirmek.
He?
Giydirmek.
Yedirmek daha üstün. Çünkü Kur'an'da methedilmiş. Ne mutlu o baklava yiyebilenlere demiyor. Ne mutlu yedirebilene. Başka? Fikirlerini hayaline bindirirsen etrafı seyredersiniz. Fikirlerini hayaline bindirirsen etrafı seyrettirirsin. Çünkü en düşük tahayyül, bir üst tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat, dima. Eğer buna, bu alettir, tahayyüle tasavvurunu bindirirsen senin düşüncen